Lastik İş Sendikası Genel Başkanı ALAADDİN SARI, TV41 kameralarına açıklamalarda bulundu. Sarı, önümüzdeki süreçte işçiler için bir mücadele dönemi gözüküyor. Her zaman işçilerimizin yanındayız dedi.
Şu anda orta vadeli programla baktığımız zaman çok da önleri öyle şey yok. Dolayısıyla bastırılmış bir ücret yapısıyla karşı karşıya kalacağız. Önümüzde mücadele gözüküyor çalışma hayatıyla alakalı. Kıdem tazminatının bir şekilde raftan indirilmesi orta vadeli programda maalesef gözüküyor. Dolayısıyla işçi sınıfına gerçekten bir mücadele alanı oluşacak ve bu mücadele alanında işçilerin bütünlüğü, birliği, beraberliğiyle ancak bunlar savrulabilir.
Teşekkür ediyoruz. Buyurun lütfen. Sadece bayram tebriğinizi alırsak sırada bekleyen misafirlerim var. Onları da bekletmemiş oluruz.
Başka türlü savrulması imkansız.
Yardımcı olmanızı rica Geleneksel hatıra fotoğrafında da özellikle yerlerinizi almanızı rica ediyorum.
Maliye Bakanı'nın politikasını şöyle değerlendiriyorum. Ücretleri baskı altına almak kaydıyla yapılmaya çalışılan bir enflasyon düşürülmesi doğru bir yaklaşım değil.
Birazdan başlatacağız. Süresi tamamlanınca hemen yan taraftaki hatıra fotoğrafı bölümüne geçeceğiz.
Ücretler yükselirse, piyasa hareketlenirse, üretim olursa enflasyon düşer.
Görevli arkadaşlarım, bir merdivenimiz var. O merdivende hangi basın mensubumuz yer alacaksa Kocaeli Büyükşehir Belediyesi Haber Merkezi'nden bir arkadaşımız lütfen o platforma uygun şekilde uygun bir şekilde yerleştirmesini rica ediyoruz.
Öteki türlüsü maalesef Türkiye'de çalışan ve bordrolu olan insanlar için çok hüzün verici ve sıkıntılı günler bekliyor demektir. Yani tasarruf olmaz. Böyle bir şeyle tasarruf olmaz. Tasarruf olmadığını da zaten görülüyor. Önümüzde gerçekten büyük sıkıntılar var ama bizi de mücadele bekliyor.